Merhaba arkadaşlar. 8 Haziran Çarşamba İstanbul altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 2-1. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı 4-1. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 5 4 3. İkinci ayak 7 2 10. Üçüncü ayak 1 numara Princess Khan Erhan Aktuğ'yla tekimizdir. Üçüncü ayakta 1 tekimiz. Dördüncü ayak 5 4 1. Beşinci ayak 6 10 1 4 2 3 7 8. Son ayak 10 3 2 5 15 11 14. İstanbul tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.